Samsun'un Kavak ilçesinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği tır devrildi. Kazada iki kişi yaralandı. Kaza Samsun'un Kavak ilçesi Samsun-Ankara Karayolu Saraçoğlu rampası üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre tır seyir halindeyken tırın sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Devrilen tır yağmur suyu kanalına düştü. Devrilen tırın içinde bulunan iki kişi ise yaralandı. Yaralılar ambulans ile Kavak Devlet Hastanesi'ne götürülerek tedavi altına alındı. Polis ise kaza ile ilgili inceleme başlattı.